Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen çifti Seyran ve Ferit'ten yepyeni haberler getirdim. Dizinin sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yepyeni bir dergi çekimiyle ekranlara gelecek. Hello dergisinin yeni yıl sayısında çiftimizi bir arada göreceğiz. İşte sizler için dergi çekiminden olan ilk kareleri yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.